Dedektif olmamın ilk günü. Ben de artık katilleri bulup suçluları tutuklatabilecektim. Tehlikeli vakaları çözüp suçluları polislere iade edeceğim. Ve bir yandan da milyoner olacağım. <laughs> Hadi bakalım o zaman. İlk vakayı çözmeye gidiyorum ben ailem. Hoşçakalın.
Vay be birader, dedektif oldun lan kardeşim. Ulan var ya, bu işte iyi para var diyorlar, doğru mu?
Evet kardeşim, iyi para olduğunu söylüyorlar. Ben de bilmiyorum yani, göreceğiz. Siz ne diyorsunuz ailem?
Hayatım ya, dedektif olmak ne kadar değişik bir şey ya. Yani cinayetleri çözüyorsun, vakaları çözüyorsun, suçluları buluyorsun. Ay çok heyecan verici.
Neyse ailem, sonra görüşürüz. Hoşçakalın. Dedektif Metin Akgün gider.
Babacım katilleri bul.
Merak etme oğlum, katilleri bulacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Merhaba hepinize. Videoya hoş geldiniz. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben artık bir dedektifim arkadaşlar. Benim adım Dedektif Metin. Her vakayı çözerim. Gördüğünüz gibi burada da modifiyeli Porsche'umuz var. Neyse arkadaşlar, şimdi Dedektif Mahmut olarak... Lan ne Mahmut'u? Dedektif Mahmut öbür köydeydi. Ben Dedektif Metin. Allah Allah, karıştırdık. Aha da vaka burada. Evet, merhaba.
Dedektif Metin, hoş geldin bakalım evlat.
Hoş bulduk efendim. Bu vakayı çözeceğim. Hiç merak etmeyin.
Tamamdır evlat, biz bunun cinayet olduğunu düşünüyoruz ama hiçbir ize rastlamadık.
Demek cinayet olduğunu düşünüyorsunuz ha? Bir kere cinayet olsaydı burada bir kan olurdu deadpies ailesi. Şöyle inceleyelim bakalım. Hiç zannetmiyorum bunun cinayet olabileceğini arkadaşlar. Bu bence farklı bir şey. Gördüğünüz gibi burada da su birikintisi var. Yani bu şahıs sudan çıkmış olabilir. Bakıyorum hiçbir şekilde boğazında bir iz, morarma ya da kollarında bir iz yok. Ya da bir kan yok, yara yok, bere yok.
Dedektif Metin, ne olmuş olabilir o zaman?
Efendim bu bence bir boğulma olabilir arkadaşlar. Aynen öyle. Eminim yani bu bir boğulma deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi şahıs buradaki sudan çıkmış ve buraya gelmiş, boğulup ölmüş. Ve ağzından sudan çıkardı bunlar arkadaşlar, ağzından çıkan sularda. Evet, bu boğulma, eminim.
Vay canına, hiç böyle düşünmemiştik. Bana kalırsa da şimdi kafama yattı, boğulmadır be bu.
Aynen öyle, bu boğulma, hiç merak etmeyin. Hemen bunu cinayet defterimize yazalım. Evet arkadaşlar, cinayet defterimize ölüm yeri olaraktan gördüğünüz gibi havuz yazıyoruz. Ölüm sebebi boğulma. Şöyle arkadaşlar, öldüren kişinin eşkali diyor arkadaşlar. Tabi eşkale rastlamadığımız için buraya kendisi boğulmuş olabileceğini yazalım deadpies ailesi. Evet arkadaşlar, kendisinin boğulmuş olabileceğini yazıyoruz. Kendisi boğulmuştur. Şöyle yazalım bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırladık. Tamamdır. Bunu kaydedelim. Ölüm yere havuz. Gördüğünüz gibi bunu böyle kaydediyorum arkadaşlar. Buyurunuz memur beyler. Bunlar bende kalacak biliyorsunuz.
Evet Dedektif Metin, hoşça kal, bu da ücretin.
Vay canına, demek bir vakadan aldığım para bu ha. Oo, şu 200'liklere yüzüklere bir bakın be deadpies ailesi. Neyse, iyi günler.
Hoşça kal Metin.
Hoşçakalın efendim, hoşçakalın. Evet deadpies ailesi, artık eve gidebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı para kazandım. Allah, telefon çalıyor. Ne oluyor lan? Bu kim? Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonum çalıyor ve polisler arıyor. Alo, buyurun memur bey.
Metin Bey, hemen şu parkın oraya arkasına gelin. Parkın arkasındaki kıyafetçi dükkanının önündeyiz.
Tamam da ne için efendim?
Yeni bir vaka var, hadi.
Tamam geliyorum. İyi günler. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Hemen şuradalarmış. 24 saatliğine arkadaşlar dedektif oldum gördüğünüz gibi. Ve vakaları çözeceğim. Vay canına. Burada ne olmuş böyle? Olamaz. Şahısın arabası bu sanırım.
Evet Metin Bey, ölme şekli ve bu ve başının ucunda mermi izleri.
Peki siz bunu ne olarak düşünüyorsunuz?
Cebinden çıkan son 20 TL'ye bakacak olursak bu bir intihar olabilir. Parasızlıktan intihar etmiş olamaz mı?
Parasızlıktan intihar etmiş olabilir mi? Hiç zannetmiyorum. Parasızlıktan intihar etmiş olsaydı kafasına sıkardı ve bir mermi olurdu burada. Onun yerine burada toplamda 4 mermi var. Ve arabasında delik izleri var mı, kurşun izleri bakmak gerekiyor. Sanırım var arkadaşlar.
Ha, intihar olamaz mı yani Metin Bey?
Hayır, dedektif Metin bunun intihar olduğunu düşünmüyor kesinlikle. İnceliyorum ama bu bir bence, bir dakika. Olamaz. Şahısın 20 lirası olamaz bir kere cebinden çıkan. Yani arabası çok güzel bir araç. Kötü bir araba değil. Bence bu adam gasptan gitti.
Vay canına, gasptan bunun birini taradı mı yani bunun arabasını?
Aynen öyle. Bu adamı bence birisi öldürdü. Sonuçta ölüm şekline belli arkadaşlar. Karnını tutuyor ve kafasını tutmaya çalışmış. Ama ne yazık ki kan kaybından ölmüş. Yani demek ki bunu birisi öldürmüş arkadaşlar. Bu kim olabilir?
Mermilerin izlerini takip ederek belki onu bulabiliriz Metin Bey. Ne dersiniz?
Evet olabilir. Sizden bir adet silah talep edeceğim.
Tabii ki Metin Bey, buyurun.
Şöyle silahlarla mermileri alalım arkadaşlar.
Yalnız Metin Bey dikkat edin, tamam mı?
Hiç merak etmeyin efendim. Bulacağım o katili ama ondan önce ilk önce bir formu doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi ölüm yeri neresi arkadaşlar? Burası arkadaşlar kıyafetçinin önü, tamamdır. Ölüm sebebi arkadaşlar gasp, cinayet yazalım. Tamamdır. Öldüren kişinin eşkali bilinmiyor yazalım arkadaşlar buraya da hızlı bir şekilde bilinmiyor. Lan yazamıyorum oğlum, elim ayağım titriyor. Neyse, bilinmiyor. Gördüğünüz gibi yazdık. Evet, kıyafetçinin önü. Tamamdır, bunu da kaydettik gördüğünüz gibi. Tamamdır Memur Bey, iyi günler dilerim.
Katili bulmanız dileğiyle. İyi günler Metin Akgün.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hiç merak etmeyin, katili bulacağım. Aha da burada bir mermi izi var. Sanırım arkadaşlar adamın mermileri gördüğünüz gibi cebinden düşmüş. Vay canına. Nereye gidiyor peki bu mermiler? Evet. Burada nerede var? Aha da burada var bir tane. Evet, burada başka var mı? Burada bitiyor mu mermiler? Vay canına arkadaşlar, burada nasıl bitebilir mermiler ya? Allah Allah, bakıyorum. Aha, mermi. Ne var burada? Mermi tam da buraya düşmüş. Bir tane buraya düşmüş. Aha, burada ve buralarda. Ha, bir dakika. Burası olabilir mi? Burası neresi böyle ya? Bakayım. Aha, burada. Katili buldum.
Zengin olacağım ulan zengin.
Vay canına, demek zengin olacaksın he? Üzgünüm dostum, zengin olamayacaksın hiçbir zaman. Hadi kalk, ayağa kalk dedim sana.
Ha, ne oluyor lan? Ha, kim geldi?
Dedektif Metin Akgün geldi. Şuna bak arkadaşlar, şurada da bir bıçak var. Evet, bu da zanlının bıçağı arkadaşlar. Katilin bıçağı. Neyse, buraya hemen bir ekip çağıralım deadpies ailesi. Ve bir an önce polisler bunu tutuklasın.
Buyurun Metin Bey, bu da paranız.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polisleri bulduk ve getirdik. Yeni bir tane vakaya gidiyorum. Paralarım gördüğünüz gibi bayağı birikiyor arkadaşlar. Bayağı bir param oldu. Şimdi bu vaka arkadaşlar, inanmayacaksınız belki ama fakirin evinin orada gerçekleşmiş. Olamaz arkadaşlar, şu bıçağı at gitsin şuraya ya. Katilin bıçağı zaten. Fakirin orada gerçekleşmiş arkadaşlar bu vaka. Yani anlamadım. Fakir katil mi yoksa? Olamaz, bence böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Şimdi fakirin evinin arkasına gidiyorum deadpies ailesi. Fakirin evinin arkasında bir adet ölü bulunmuş deadpies ailesi. Aha, ne oluyor burada, ne oluyor?
Merak etme, biz katili bulduk. Birader ben katil değilim. Yemin ederim ben katil değilim lan birader, ne olur beni kurtar.
Hey hey, bir saniye. Katil fakir olamaz. Bir durun be. Bir araştırma yapmam gerekiyor.
Merak etme, katili bulduk dedim sana. Geriye çekil.
Hey, aklını başını topla polis memuru. Ben burada Metin Akgün dedektifi olarak burayı araştırmam gerekiyor.
Araştır bakalım, madem öyle o zaman sen de bulursun katili.
Aynen öyle, katili ben de bulacağım. Burada bir not var. Bu notta ne yazıyor acaba? Öncelikle bir saniye. Bu adamın kolları kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bükük kolları. Ve böyle de böyle dönmüş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika, bir saniye. Ayakları falan da kırılmış. Bu işte bir terslik var.
Ne tersliği var? Katil fakir işte. Zorlama şansını.
Hayır, katil fakir falan değil. Bu işte bir terslik var. Olamaz arkadaşlar, bir dakika. Yoksa düşündüğüm şey mi? Bu adam fakirin çatısından mı atlamış?
Ne? Olabilir mi? Aa, doğru, olabilir.
Elbette olabilir. Burası yüksek. Yani şehirdeki en büyük bina, en büyük ev fakirin evi olaraktan, yani bu adam fakirin evinin üstünden atlamış olabilir. İntihar sebebiyle.
Ulan hiç böyle düşünmemiştik. Allah razı olsun birader, ellerim tutuklu baksana.
Tamam fakir, merak etme, seni buradan kurtaracağım. Ve burada bir tane arkadaşlar not var. Bu notu şöyle alalım. Hop, tamamdır arkadaşlar, notu aldık ve notu okuyoruz. Merhaba, benim adım Mahmut. Arkadaşım Mahmut ile iddiaya girdik. Fakirin evinin çatısından atlarsam bana 100 elmas verecek mi bana ne? Bir dakika, arkadaşıyla iddiaya girmiş. Sırf 100 elmas için fakirin çatısından atlamış. Manyak ulan bu millet, manyak.
Vay canına, vay akılsız vay. O zaman artık ben çözülebilirim. Çözün ulan beni, çözün.
Evet fakir, sen suçsuzsun. Şunu şöyle atalım arkadaşlar. Bu adamın ölüm kaydını oluşturalım hemen. Ölüm yeri fakirin evinin arkası arkadaşlar. Fakirin evinin ora diyelim hatta, ne olur ne olmaz.
Şöyle bir dakika yazamadım lan. Fakirin evinin ora. Evet olmuyor arkadaşlar, yazamıyoruz. Tamamdır, yazdık arkadaşlar şöyle. Fakirin evinin arkadaşlar orası. Ölüm sebebi binadan düşme yazalım. Düşme. Tamamdır. Sıfır, öldüren kişinin eşkali kendisi arkadaş. Bu ne ya, böyle saçmalık mı olur? Yani adam kendi kendini niye öldürmüş? deadpies ailesi ya bu adam. Kendisi. Şöyle yazalım arkadaşlar. Tamamdır. Fakirin evinin orası. Tamamdır. Bunu da kaydettik gördüğünüz gibi. Bugün 3 tane vaka çözdük. Paramı alabilir miyim memur bey?
Elbette Metin Bey, buyurun.
Vay canına, paralara bak. Bu işte iyi para varmış arkadaş. Şuna bak be, ne kadar para biriktirdim. Artık videomuzun sonuna geldim arkadaşlar. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Sağ sol çıkan 2 tane 10 numara video tıklamayı arkadaşlar. Hadi bakalım, hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Daha fazla dedektiflik yapmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.